Şimdi hocam ben memurum. Daha önceden bir 3 sene önce bir arabam vardı.
Hı hı.
Arkadaşlarla dedik ki 3 kişi birleşelim. Ondan sonra bir arsa vardı. Oradan bir arsa alalım bu arabayı satıp. Alo.
Evet, dinliyorum efendim. Buyurun.
Ha, <laughs> arsa alalım dedik. Daha sonra ileride emekli olunca bir nasip olursa bir ev alırsak bu arsayı satarız. Alacağımız evin üzerine katar bir ev alırız diye düşündük.
Evet.
Maksadımız bu şekildeydi. 3 kişi ortakça bir arsa aldık. Fakat ben bu arsayı alırken hem arabamı sattım hem de 2000 lira 3000 lira da borç aldım.
Evet.
Şu an itibariyle 3 senedir ben bu arsa elimde. Henüz daha emekli olmadığım için satmadım.
Hı hı.
Buna zekat düşer mi? Herhangi bir gelir getirmiyor bu arsa. Ha, belki de biraz kazandırıyordur ama fakat zekat düşüyorsa bile ben onun zekatını verecek şeyim yok yani işin doğrusu.
Hay hay.
Ha, bunu satmamız mı gerekiyor zekat düşüyorsa?
Evet. Yöneltelim hocamıza inşallah. Sıhhat diliyoruz efendim. İzmir'e selamlarımızı iletiyoruz. Hayırlı akşamlar. Evet muhterem hocam buyurun.
Şimdi ev almak için biriktirilen para zekata tabi mi değil mi? Önce ona bir cevap verelim, sonra arsaya dönelim.
Buyurun efendim.
Ev almak için biriktirilen para zekata tabidir. Ama ev almak üzere birileriyle bir irtibata geçilmiş, bağlantı kurulmuşsa, mesela bir kooperatife üye olunmuşsa veya bir müteahhitle ön anlaşma yapılmışsa bu durumda bekletilen para zekata tabi değildir. Aynı şekilde arsa da para gibidir bu durumda. Yani aldığınız arsayı siz ev almak için almışsanız, yani satıp parasıyla ev almak için almışsanız, ev almak üzere bir kooperatife üye oldunuz veya bir müteahhitle ön anlaşma yaptınız.
Hı hı. Gibi.
Henüz daha tapusunu falan almış değilsiniz.
Hı hı.
Bu durumda o arsanız 1-2 sene daha beklese bile, o anlaşmadan sonra belki 3 sene 5 sene sonra daha beklese bile, yine yani evi alıncaya kadar beklese bile zekata tabi olmaz. Ama bu kardeşimiz, İzmir'den arayan kardeşimiz bir müteahhitle veya bir kooperatifle bir bağlantı kurmuş değil anladığım kadarıyla.
Evet hocam.
Kurmuş ise zaten arsası zekata tabi olmaz. Ama herhangi bir bağlantısı yoksa ev satan, ev imal eden, ev inşa eden, müteahhit, kooperatif ve benzeri toplu konut ne bileyim gibi bir yerle bir ön anlaşma yapmış değilse o zaman arsasının her sene kendi payına düşen kısmını bir bilir kişiye değer tespiti yaptıracak.
Hı hı.
O değerin 40'ta birini zekat olarak verecek. Ha şimdilik ödeyecek parası yok. O yine zimmetinde borç kalır. Gelecek sene öder. Bir dahaki sene öder. Yani imkanı olduğu zaman o zekatı ödemesi gerekir.
Evet.